Annen senin için her gün dua ediyor de. Kızım asla ama asla aldatılmayla sınanmasın diye. Çünkü bir kadın aldatıldığında onu aldatan adama ne kadar kızsa da aslında içten içe kendini yiyip bitirir. Kendine olan güveni, inancı gider. Etrafındaki herkes onu kandırabilir, kazık atabilir. Öfkelenir, sinirlenir, küser, intikam almak ister. Ama bunu ona delicesine aşık olduğu biri yaparsa işte o an canavinden vurulur. Ona duyduğu güven aşka olan inancıdır. Ona duyduğu güven aslında kendine duyduğu güvendir. O da yıkılır. Geriye göçükler altında yardım edin diye inleyen bir kadın kalır. O yıkıntıların arasından elini uzatır. Acaba biri tutar mı diye. Kanından canından biri tutsun ister. Ada ben çok üşüdüm. Elimi tutar mısın?